Evet değerli izleyenler, bültenimize gazeteci Emin Aydın'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selime.
Emin Bey, CHP'den geçtiğimiz günlerde Kuşadası eski belediye başkanı Özer Kayalı istifa etmişti.
Evet.
Yine sizin bu yayında söylediğiniz onunla ilgili bazı durumlar vardı ve yine gündemde şu an haberler var
Evet. Evet. Özer Kayalı İYİ Parti'ye geçiyor.
gibi haberler vardı.
Pazar günü İYİ Parti Aydın Milletvekili Ömer Karakaş Özer Kayalı için düzenlenecek törende Kuşadası'nda Özer Kayalı'nın rozetini takıyor. Yine aldığım bir duyuma göre hemen akabinde birkaç gün sonra ya da bir hafta içerisinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Aydın'a geliyor. Başta Özer Kayalı olmak üzere diğer adaylarını Aydınlara tanıtıyor olacak diye bilgi var. Tabii bunlar kulisten gelen bilgiler. Resmi açıklama henüz yok. İYİ Parti cephesi Aydın'da çok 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 iyi gidiyor. Ben dün de bahsettim burada yayında. İYİ Parti Aydın Milletvekili Ömer Karakaş ve İYİ Parti Aydın İl Başkanı Ahmet Ertürk çok ciddi bir takım çalışması yürütüyorlar. Ve yerel seçimler öncesi Aydınların huzuruna çok iyi adaylarla çıkıyorlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Özellikle büyük ilçelerde İYİ Parti seçim yarışında favori parti olacak diye düşünüyorum. Büyükşehir'de de çok iddialı konuma gelecek İYİ Parti. İYİ Parti'nin adayının Özer Kayalı olduğunu varsayıyorum.
Evet.
İşte AK Parti'nin adayı Mustafa Savaş, Demokrat Parti'den Hüseyin Turgut, İYİ Parti'den de pardon Anavatan Partisi'nden de Nail Kaplı aday. Memleket Partisi'nin adayının Savaş Yener olduğunu duydum. Henüz bir açıklama yok. Saadet Partisi'nin Fatih Karahan adayı. İşte Yeniden Refah Partisi de muhtemelen Aydın adayı çıkartacak. DEM Parti'nin de adından aday çıkartması bekleniyor. Bugün ben biliyorsun 2 gündür Büyükşehir adaylarıyla televizyonda program yapıyorum. Dün program konuğum Demokrat Parti Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hüseyin Turgut'tu. Bugün de Anavatan Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı Nail Kaplı'yla beraberdim baş başa programında. Bültenden hemen önce yayınlandı. Hemen sonra da yine yayında olacak o içerik. Henüz 2 tane Büyükşehir adayıyla program yaptım. Önümüzdeki günlerde diğer adayları da almak istiyorum. Sayın Özlem Çerçioğlu'nu da programa davet ediyorum buradan. Gelsin buradan seçmenin aydınlara baş başa da hitap etsin. Bizlerin sorularına yanıt versin. Halkın beklentileriyle ilgili yönelteceğim sorulara yanıt versin. Ben bütün adayları alıp baş başa da onlarla konuşmak istiyorum. Adaylar kimdir? İşte ne yapmak istiyorlar? Projeler nedir? Henüz 2 tane adayı dinledim. Henüz 2 tane adayla program yaptım. Ve şunu gördüm o iki adayla yaptığım programda. Özlem Çerçioğlu'nun dışındaki hangi aday? Nail Kaplı, Hüseyin Turgut, Savaş Yener, işte Mustafa Savaş, Özer Kayalı, hangi aday belediye başkanı olursa olsun Aydın'ı hiçbiri Özlem Çerçioğlu'ndan daha kötü yönetemez. Konuştuklarımın bende bıraktığı intiba bu yönde. 2 tane aday geldi.
İki adayın söylediklerini, anlattıklarına baktığımda, şehirle ilgili tespitlerine, projelerine baktığımda hiçbir aday, onların içinde hangi biri seçilirse seçilsin, kim Aydın Büyükşehir Belediye, Nail Kaplı yarın Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı seçilsin 31 Mart'ta, Aydın'ı Özlem Çerçioğlu'ndan daha iyi yönetir. Hüseyin Turgut seçilsin, Aydın'ı Özlem Çerçioğlu'ndan daha iyi yönetir. Diğer adaylarla da konuşuruz. Şimdi Aydın halkına iyinin iyisini seçmek düşecek. Çünkü tüm adaylar Özlem Çerçioğlu'ndan şehri daha iyi yönetmeye namzet. Çünkü Özlem Çerçioğlu'nun 15 yıllık bir performansı var. Yani hiçbir şey yapmadığı, işte şehre bir kimlik kazandırmadığı gibi şehrin var olan değerlerini yok ettiği, işte Aydın Büyükşehir Belediyesi denince insanların aklına yolsuzluk, ihaleye fesat, edimin ifasına fesat, görevi kötüye kullanma, mobbing vesaire gibi davaların geldiği, işte skandalların geldiği bir dönem var. 10 yıllık dönem var. 5 yıllık Aydın Belediyesi döneminden kalan davalar var. İşte ekibiyle ilgili bir sürü skandallar var. Bu şehirde Selime, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin logosu olan Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiş bir arabanın içerisinde yine Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan bir kişi kokain yakalattı. Aydın halkına hizmet eden, Aydın'a hizmet eden, Aydın'ın belediye başkanı olan birisinin ne yapması gerekirdi biliyor musun? O personeli cezalandırması gerekirdi. Özlem Çerçioğlu ne yaptı? O personelin eşini de bir hafta içinde işe alarak adeta ödüllendirdi. Şimdi kafalarda şu soru işareti oluşmadı mı? O kokain kime gidiyordu? O kokaini yakalatan Büyükşehir Belediye elemanı Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu tarafından cezalandırılması gerekirken, iç disiplin sisteminin çalışması gerekirken karısı neden ödüllendirildi? Şimdi bakıyorsunuz, yani şehirde uyuşturucu yakalatan belediye personeline sahip çıkan fakat şehrin meselelerini sahip çıkmayan, meselelerini görmezden gelen, şehirlinin, kentlinin ihtiyaçlarını yok sayan bir belediye başkanı var. Dolayısıyla bu durumda daha buna benzer bir sürü olay var, bir sürü örnek var. Bu durumda baktığımda hangi Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı Özlem Çerçioğlu'nun yerine seçilirse o Aydın Büyükşehir Belediyesi makamını Özlem Çerçioğlu'ndan daha fazla doldurur, Aydın halkına çok daha fazla hizmet eder kanaatine sahibim. İşte Özer Kayalı mevzusuyla ilgili de şunu da söylemek isterim. İYİ Parti'nin adayı. Özer Kayalı'nın adaylığı ile ilgili orada o işin uydusu olan bir isim var. Behçet Alp. İYİ Parti'nin Kuşadası Belediye Başkanı adayı Behçet Alp. Gerçekten Kuşadası'nda çok sevilen bir isim. Aydın kamuoyu da Behçet'i seviyor. Behçet Alp sempatik bir kişi, sempatik bir birey. Çok Kuşadası'nda insanların hoş bulduğu, tatlı bulduğu, böyle tanımlamaların kendisiyle ilgili pozitif olduğu bir arkadaş. Tek bir kusuru var. Çok fazla parti değiştirdi diyor Kuşadalılar.
Adam hizmet etmek istiyor. Yani Kuşadası'nda Kuşadalılara hizmet etmek istiyor. Bunun zeminini bugüne kadar partilerde bulamamış. İlk defa İYİ Parti'de çok güçlü bir zemin yakaladı Behçet Alp. Ve şu an çok iyi gidiyor. Bugün Özer Kayalı Kuşadası Belediye Başkanı aday adayıydı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Özer Kaya ile beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday olamayan 6 tane isim var. O 6 ismin tamamının Behçet Alp'in arkasında birleştiğini duyuyorum Kuşadası'nda. Özer Kayalı da Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Şimdi Kuşadası'nda İYİ Parti'nin iddialı bir adayı var. Büyükşehir adayı da Kuşadası'ndan çıkıyor. Kuşadası eski belediye başkanı Özer Kayalı. Özer Kayalı Aydın siyasetindeki en nitelikli insan kaynaklarından bir tanesidir. Çok vizyoner bir adamdır. Kendisinin böyle mühendis kafası vardır. Özlem Çerçioğlu ile çatıştığı için aday olamadı. Yerine Ömer Günel aday gösterildi. Şimdi Kuşadası Belediye Başkanı. Şimdi AK Parti orada Esat Altıngün'ü aday gösterdi. O da eski Cumhuriyet Halk Partili Kuşadası Belediye Başkanı. Şimdi Kuşadası'nda mevcut belediye başkanı Ömer Günel Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday. Eski Cumhuriyet Halk Partili Ömer Günel. Eski Cumhuriyet Halk Partili Behçet Alp İYİ Parti'den aday. Eski Cumhuriyet Halk Partili Esat Altıngün AK Parti'den aday, Cumhur İttifakı'ndan aday Kuşadası'nda. Eski Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Özer Kayalı da İYİ Parti'den Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Özer Kayalı. Şimdi böyle baktığınızda Kuşadası'nda dörde bölünmüş bir CHP var. Bunun ikisi İYİ Parti'de, biri Cumhuriyet Halk Partisi'nde, bir diğeri de AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda. Şimdi bu bölünmüş Cumhuriyet Halk Partisi'nden, dörde bölünmüş Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partili bir ismin Kuşadası'nda ne kadar iddia sahibi olacağı artık şey konusu. Hani böyle eşeği bağlasan kazanır diyorlar Kuşadası'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını. Fakat Kuşadalılar şeyin de farkındalar. Artık Kuşadası'nda yani şapkadan daha fazlası lazım Kuşadası'nın işte turizmde hak ettiği konuma gelmesi, Kuşadası'nın şehircilik meselelerinin çözülmesi için şapkadan bir tık fazlası lazım. O yüzden ve kendi partilileri başka partilerde, yani kendi Kuşadalıların düşünce yapısına sahip kişiler başka partilerden aday olunca seçenekler çoğaldı. Özer Kayalı'nın Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmasının en büyük katkıları Behçet Alp'in Kuşadası'nda belediye başkanlığını bir tık daha yaklaşmasını sağlar. Söke'de Süleyman Toyran'ın ikna edilmek üzere olduğunu duyuyorum İYİ Parti'de. Söke'de çok iddialı olur İYİ Parti. Söke, Didim, Kuşadası bu bölgede batıda çok ciddi oy alır İYİ Parti. Ve Özer Kayalı'ya Aydın'ın doğusundan, merkez ve çevresinden, Efeler çevresinden, merkezden de çok ciddi oy çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partili bir başka iddialı isim Fatih Atay, yıllarca 55-60 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan, işte 3 dönem milletvekilliği yapan, bütün kademelerde bulunan Fatih Atay da Aydın'da Cumhuriyet Halk Partisi yok, Özlem Çerçioğlu Partisi var. Özlem Çerçioğlu asfalt üzerinden büyük yolsuzluklar yapıyor diye ayrılan Fatih Atay da İYİ Parti'nin Efeler adayı.
O yüzden önümüzdeki günlerde bu seçimde İYİ Parti'nin Aydın'da iddialı parti olduğunu ve seçimin kıyasıya geçeceğini düşünüyorum. Altını kalınca çiziyorum. Aydın'da şu ana kadar işte Hüseyin Turgut, Nail Kaplı, Mustafa Savaş, Özer Kayalı, Savaş Yener, Fatih Karahan isimleri var. Özlem Çerçioğlu, 7 tane Büyükşehir Belediye Başkanı adayı var. Hadi diğer 10 tane olsun. 10 tane aday olduğunu düşünelim. Diğer 9 adayın tamamı herhangi biri seçilirse seçilsin, hepsinin her birinin Özlem Çerçioğlu'ndan bu şehri daha iyi yöneteceğini 25 yıldır bu şehirde gazetecilik yapmış biri olarak şimdiden söylüyorum. Herhangi bir aday Nail Kaplı seçilsin, Özlem Çerçioğlu'ndan daha kötü yönetmez, aksine daha iyi yönetir bu şehri.
Teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, gündeme dair gelişmeleri aktardık. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.